Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz Xterso Gaming Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon beşte sezonluk şampiyonaya katılacağız ve Hoonigan Escort kazanacağız. Evet arkadaşlar, ilk yarışımızın bulunduğu bölgeye geldik. Şampiyonaya gir diyorum ve araç olarak B M W Turbo iki bin ikiyi seçtim. Unutulmuş araçlardan bir tanesi kendisi. Bu klasmanda istediği için ve elimde bu araba olduğu için bunu seçtim. Hem bu arabanın sesi muhteşem. Bir bakalım yarışlarda nasıl. Bakalım bu çılgın yarışta nasıl bir performans gösterecek. üç yarışın ortalamasında birinci olarak ödülümüzü kazanacağız. Evet, şimdilik iyi başladık yarışa. İyi gidiyoruz. Önümüzde üç kişi kaldı. Heyecanlı. Aman çocuklar. Sakın ha. Eyvah, burası kötü oldu. Ama telafi edecek miyiz? Edemedik. Yine aynıyız. Evet, orayı geriye sararak düzeltebilirdik ama olsun, sıkıntı yok diyoruz. The Elite Noob. Evet. Önümüzde The Elite Noob var. Bir de H H Gamers H H. Kardeş. Lan yol ver. The Elite Noob kaldı önümüzde sadece. H H Gamers'a pislik yaparak <laughs> kafadan çarparak onu eledik. Yarış dışı bıraktık. Araba çılgın gidiyor bu arada. Hadi bakalım. Seni de burada geçtim dostum. Yarışın yüzde otuz üçü bitti henüz. Drivatar zorluğunu değiştiremiyoruz biliyorsunuz bu yarışlarda. Üstün yetenekli olmak zorunda. Üstün yetenekli olarak yarışıyoruz. Allah, bu virajları böyle karşılarsak bu adamlar bizi geçer. Tabi oyuna odaklanmak lazım. Arkadaşlar video girişinde ne yapıyorsunuz, nasılsınız diyorum ama hiç kimse lan iyi misiniz kötü mü? İnsan yorumlara yazar ya, iyiyiz kardeşim, iyiyiz abi, sen ne yapıyorsun, sen nasılsın? Hiç sormuyorsunuz ya. Allah. Aha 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 aha. Yine viraja denk geldik. Bu virajlarda çıldırıyoruz. Evet, şöyle arkamıza yaslandık. Rahat rahat sürelim. Ne de olsa az bir şey farkı açtık. B M W'miz çılgın, B M W'miz çılgınca gidiyor. Çizgiden geçti mi? Geçti değil mi? Heh. O flamalara değmeden geçerse eyvah eyvah sıkıntı. Geriye atıyor ondan sonra. Değil.
Çılgınca yarışıyoruz. Bu yarışları geçmek bazen çok zor olabiliyor. Ama sorun mu değil. Hallederiz dostlar. Yeter ki geçmek isteyelim. Ama gerçekten çok azimli arkadaşlar var. Geçen videonun yorumunda birisi yazmış. Abi diyor, yarışın bir tanesiyle tam bir buçuk saat uğraştım. Ortalama dört dakikadan yarışmış olsa veya üç dakikadan yarışmış olsa en az otuz kere yarışmıştır o arkadaş. Helal olsun dedim. Azme, isteğe. Arkadaşlar öyle uğraşıyorsunuz uğraşıyorsunuz, baktınız geçemiyor musunuz? Araca farklı ayarlar yükleyin. En iyi, size en iyi gelen ayarla birkaç kere oynadıktan sonra bir ara verin. Başka bir yarışa gidin. Başka bir şeyler yapın. Gelin tekrar oynayın. O şekilde daha başarılı olacaksınız ve birinci olduk. Bu yarışı da geçiyoruz. Hemen bu ödülümüzü almak üzere ikinci yarışına gidelim. Tabi burayı önce bir devam et diyorum. Evet, buradan yirmi puan aldık. İkinci sırada The Elite Noob var. Buna dikkat ederekten ikinci yarışımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son yarışımıza başlamış bulunuyoruz. Son yarışımızda baca kapışması, bir hayli zorlayacak olan bir yapış, yarışma. Bu yarışta da bakalım. Önemli olan V C P'nin bizi geçmemesi. Şurada bir pislik yapar mıyız? Yaptık. Yaptık. Güzel oldu. Güzel oldu. Önümüzde aha V C P hata yaptı. Affetmiyoruz. Hemen peşine yapıştırıyorum. The Elite Noob. Kanka sen ön sıra birinci de bitirsen ben her halükarda şampiyonanın birincisi olacağım için sorun yok. Ama tabii ki seni de geçeceğiz. Ya geriye sarmıyorum. Ama bir önceki yarışta geriye sarsaydım böyle bir problemle karşılaşmayacaktık. The Elite Noob. Ya grafikler muhteşem bu arada. Yani anam dur dur ya, hayır hayır hayır. Hiç hoş değil bu, hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Kötü oldu. Her an bizi geçebilir. Ve ezeli rakibimiz geçebilir. O bizi geçtiğinde ne yaparsak yapalım maçı tekrar oynamamız gerekecek. O yüzden biraz odaklanıp devam ediyoruz. Bu baca kapışması da çok aşırı virajlı. Toprak. Bizim bu araba toprakta biraz tırmalıyor.
Evet, birinci etabı tamamladık. Sıra geldi ikinci ve üçüncü etaba. The Elite Noob'u geçmeye geldi. Basıyoruz. Evet. Yapar mıyız şurada? Ah, yapamadık. Burada bir pislik yapıp onu geçmek istedim de yetişemedik ki. Pislik yapacak kadar bile böyle kayıp onu vurarak, yaslanarak geçmeyi düşünmüştüm ama yetişemedim o kadar. Yaslanacak kadar yetişemedim ve kaydırdık burada arabayı biraz. Evet arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ne var ne yok? Yorumlarda lütfen belirtin. Nasıl videolar istiyorsunuz? Onları belirtin. Özellikle yarışları nasıl kazanırım, şu bu vesaire. Oyunun e, nasıl daha iyi oynarımdan ziyade nasıl daha eğlenceli içerikler çıkar. O yönde de fikirlerinizi bekliyorum. En azından daha eğlenceli içeriklerle sadece bu oyuna sahip olanlar değil, oyunu oynamayan ama arabaları seven, araba yarış oyunlarını seven, bu tarz oyunlara ilgi duyan herkese ulaşmak adına hepinizin fikirlerine ihtiyacım var. Desteğine ihtiyacım var. Fikirlerinizi, önerilerinizi, desteklerinizi bekliyorum yani. Ve ikinci etapta bitmek üzereyken The Elite Noob hala önümüzde. Ama onu şurada önümüzde bir yerde yakalamayı düşünüyorum. Şöyle hafiften bir odaklanalım. Evet, seni şuralarda bir yerde geçmem lazım. Geçmem lazım dediğim yerde hata yaptım ya. Tamam, virajı güzel aldık ama. Gel buraya. Yok. Hata yapmıyor arkadaş, yolu vermiyor bize. Galiba ikinci bitireceğiz. Hadi azaldı bayağı. Şuraları dönünce bitiyor. Çok zorluyorum şu an ya. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Heh. Hata yaptık ya. Hep bu zorladığım için ya. Frene basmayı bazen kaçırabiliyorsunuz. Ama The Elite Noob yarış bitti arkadaşlar. İkinci olduk. Ama gün doğmadan neler doğar diyoruz. Asla pes etmiyoruz. Son bitiş çizgisini geçene kadar. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Genel şampiyonada kaçıncı olacağız? Bir ona bakalım.
Devam et dediğimde gördüğünüz gibi genel şampiyonada birinci olduk ve ödülümüzü hemen alalım. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ford Escort R S Hoonigan aracımızı ödül olarak aldık. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi sezonluk şampiyona Feliz Navidad tamamlandı diyor. Hemen ödülümüzü bir görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yetmiş sekiz model Ford Escort Hoonigan aracımız eklendi. Bundan daha önce bende bir tane vardı. Bir tanesini şimdi kazandık. Hemen bu aracı alalım. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz bu arabayı bu üç yarışı kazanarak, yani üçünün ortalamasında birinci olarak kazandık. Oy, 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 adamı manyak eder, sese bak. Amerikan bayraklı, her yerinde Hoonigan yazısı, mat siyah. Hemen şöyle bir içine bakalım. Oy, göstergeler Allah'ım, ortada da birleşiyor gaza basınca. Çılgın ya, çılgın. Şöyle hemen şuradan biraz çıkalım müziğin olduğu bir yerden, başka yerde şöyle hem birazcık incelemiş olalım şu arabayı. Abi şu gidişe bak. Şu görüntüye bak. Allah'ım. Sesi manyak bu arada arkadaşlar. Şöyle biraz toprağa çıkalım. Böyle mat siyah, çok hoş bir rengi var. Sesine zaten diyecek bir şey bulamıyorum. Görüntüsü harika. Evet arkadaşlar, bu üç yarış yaptığınızda bu çılgın arabayı ücretsiz, bedava bir şekilde kazanmış oluyorsunuz. Oğlum bu araba manyak ya. Bununla ne yarışlar yapılır ha. Böyle sahile doğru gidelim bununla. Egzoz patlatmaya bak. Woohoo! <laughs> Şuna bak şuna. Tabi herhangi bir drift ayarı şu bu vesaire yüklü değil. Bu arabaya var ya bir drift ayarı attık. Atıp piste çıkaracaksın aga. Şu Hoonigan yazılarına bak ya. Şuraya bak. Manyak.
Evet, şöyle suyun olduğu bölüme gidelim. Pat pat egzozunu da patlatıyor. Oy, su damlacıklarına bak. <laughs> İç kameraya geçelim mi biraz? Evet arkadaşlar, bu videomuz videomuzun sonuna geldik. Forza Horizon, Allah ne saçmalıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ve fikirlerinizi bekliyorum. Kanala destek olmayı, yorumlarınıza destek olmayı da unutmayın. Bir sonraki Forza Horizon beş videosunda görüşürüz diyorum. Herkes kendine iyi baksın. Kalın sağlıcakla. Bay bay. Videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Lütfen.